Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümüne devam edeceğiz. Hatırlarsanız bu yani ev yapmıştık. Akşam da hatta en son akşam olmuştu. Odun kömürleri çıkmaya başladı. Eğer bir tane ayar çıkarsa çok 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 güzel olur. Ama çıkmadı. Neyse. Şimdi şöyle biraz et koyalım. Biraz ete ihtiyacımız var. Şöyle at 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 at. Tamam. Bunlar şey lazım. Şimdi şunu şöyle koy bir tane. Ya tahta nereden çıktı ya? Bir kılıç. Tamam. Küreğimiz var. Ha, balta yapalım. Çünkü muhtemelen birazdan şeye gideceğiz. Tamam. Şöyle yanıma hiçbir eşya almayayım. Şunlar tamam. Şimdi şuraya bir tekrar çekici düzen verelim mi? Böyle bir oda daha yapacağım. Böyle. Al işte. Al işte, al işte. Şimdi şunu yap şunu. Böyle. Hatta dur ya. Tamam. Tamam. Şimdi daha rahat. Birazdan yani sabah olduğunda dışarı çıkacağım. Onun için ilk önce sabah olması lazım. Sabah olana kadar biz de işte şurada küçük yapacağımız odayı tamamlarız. Şöyle kazalım. Şöyle. Aha, aha, tam, tam, tam. Oh, mis gibi, mis gibi, mis gibi. Kömür bulduk. Oh. Kaz şu kömürü. Kaz, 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 kaz. Sonunda be. Ne kömür. Daha devam ediyor. Zaten kömür madenini bitirmek yani imkansız gibi bir şey neredeyse. Şuna bak. Önce derinlere doğru devam ediyor da. Bu yani telefondaki Minecraft'a benzemez. Her an bir yerden şey çıkar. Tamam. Oh, iyi.
Boşver ya, burada bir şey yemeyeceği için. Tamam. Yeteri kadar da kömür aldık. Öyle. Şu odanın da şu üst tarafını şöyle yapalım. Ki üstten şey yapmayı planlıyorum. Bu odayı şimdi ben chest mest koymak için kullanabilirim. Sen bunu kır. Tamam, ver ver. Şunu da kır. Bunu da kır. Sen evimin etrafını kare gibi yaparım ben. Öyle evimin etrafını şey yapmaya bayılırım. Tamam. Şimdi şu şuraya şöyle şöyle, tamam. Tamam. Şu sandık şöyle, onu da şöyle koyalım. Dur aslında şu tarafa bakıyorum. Şöyle baksın. Şimdi şunları geri yollayalım. Onlar ihtiyacımız olabilir. Tamam. Kömür. Şimdi birazdan kömürle şey yaparız. Şey kömürle. İşte kömür şuradan biraz. Şu kömürleri kullanalım. Ki gereksiz kömür harcaması olmasın. Yani kömür bulmuşuz ne güzel, mis gibi. Niye böyle yapıyorum da bir dakika. Ver şunları bana. Bir kömür daha al. Tamam. Şimdi koy şöyle koy şunları al. Şimdi çok az aydınlatıyor bu ama olsun. Şöyle tekrar. Aa, tamam. Sabah olmaya başlamış. İyi tamam. Sabah olmaya başladığında muhtemelen yanacaklar. Muhtemelen değil mi? Yanacaklar kesin de. Tamam, ondan sonra oraya bir oda yaptık. Bir de şuraya yapalım. Ya da yatakları falan koyarım. İyi. Şuraya geldik. O zaman şu 64'ü al. Şuraya koy. Şimdi bura bizim sınırımız.
Aha. Zombi seslerinden nefret ediyorum. Ay uzun zamandır Minecraft oynamayınca içim değişik. Lan hırlamayın. Korkuyorum. Koş. Neredesiniz? Al işte. Örümcek. Buradaymışsın. Ağzını. Sen ağzını burnunu kırayım he mi? İnşallah geberirsin. Geberdi de şerefsiz. Bak ya geldi bana vurdu ya. Ay şunun sesinden nefret ediyorum. Sen örümcek kılıklı şerefsiz. Şimdi size geldi sıra. Tamam. Aferin. Lan topla şu etrafımda inek bırakmayacağım. Nazar çok bol bol bir bereket bir yere geldi. Buradan iyi bir deri elde edersek yani of, şey de var tamam. Bal kabağı da var. Bal kabağı da var o zaman. Yani ne isteyeyim başka? Ne isteyeyim? Bir tane şey gönder bize. Kamış. Şeker kamış. Şimdi acıkmışız. Şöyle. Şöyle bir etrafı gezeyim bu bölüm. Neyse. Şurada ağaçlar var. Ben direkt ağaçlara yamulacağım. Bildiğiniz yamulacağım onu. Böyle gömülüyüm ağaçlara. Şu ağacın köküne vurduğumda yıkılan ağacın yıkıldığı mod var ya, onu yüklerim ya belki. Allah belanı versin. Üf, parkur yapmaya çalışıyorum. Sanki çok güzel. Minecraft oynuyormuş gibi. Kır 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 kır. Tamam. Şu ağaç verdi bize. Tamam.
Kaldım. Dur ben şeyimi boyayayım. Neyse şimdi. Tamamen. Aha, şurada mağaram var. Mağara var. Tamam. O inek reis. Tek sen mi kaldı? Of, bu da iyi kalmış ha. Aha. Bu tarafta da mağara var. Şurada biraz daha kömür var da. Bunları kazalım. Su da var. Tamam. Oh, ne isteyeyim başka yani. İlk bölümden bu kadar güzel bir yere gelmişim. Konuşmuyorum da zaten tövbe tövbe konuşacak bir şey bulamadım. Konuş. Konuş. Ah, derileri unutmuşuz. Konuş. O zaman şu diğer şeylere bakayım. Bizim ektiğimiz yavrucağızlar. Reisler böyle büyüyor ya. Hayır hayır büyümüyor. Ben de o sırada biraz daha tohum getireyim. Uf. Peki yerlere. Buradan biraz toprak alayım. Al, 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 al. Tamam. Ondan sonra ne yapıyorum be? Of. Ver ver volümü fulle, Allah Allah. Arkadaki sese bak. Utanmasa tamamen şey yapacağım. Neyse. Eve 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 uç, eve uç. Aferin gömür. Şimdi bizim bir üstümüze çıkalım. Üstümüzde eğer böyle değişik mekanlar varsa. Ben buradan biraz etraf göstereyim. Şimdi şurada bir mağara var. Tamam. Huş ağacı toplamıyor.
Helal olsun. Tamam, artık gidebiliriz. Hemen şurada. Şunu bir keseyim mesela. Aynen aynen. Şunu bir keseyim. Çekil birader. Bunu keseyim ki evin etrafını kaplıyor. Şuraları biraz dekore edelim. Ah! Ya şöyle olsun. Şimdi şu içeriği de bir aydınlatalım. Tamam. Tövbe tövbe. Leş gibi bir meşale var elimde. Çin malı. Çakma. Gel şuraya adam akıllı meşale yap ya. Şunu da şunu koy. Şöyle. Şöyle güzelim meşaleler bak şimdi. Şöyle bir dikeceğim etrafı. Neyse. Bunda demire ihtiyacım var. Zorluk derecesi ne bir ayarlar? Kolay olsun. Barışçılda hiçbir şey olmuyor değil mi? Hani kolay olsun da bir yer etrafta iskelet avlayak. Ok düşer iş. Hiç ok düşer. Ay. Ne diyorum? Ay. Kazma gitti, kazma.
Şöyle tamam, akşam olmadan hemen şu. Nereye gidiyoruz? Şey gideyim ya şu. Şu ileride bir ada daha var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Ama bence yeter bu kadar. Havada kararıyor. Koş. Şimdi yapacaklarımızın hepsini teker teker yapalım. Ama ilk önce şu şeyleri bir bırakalım ya. Şimdi şu kömürleri alalım. Şunlara pek ihtiyacımız yok. Şuna, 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 şuna. Sana var, sana var. Ondan sonra seni şey yapabiliriz. Tamam. Şöyle 12 tane alalım. Tamam. 12 tane alalım. Şuraya. Aynen öyle. Tamam. Şimdi şunu yakarken sen gel bize hemen şöyle pantolon. Ay, et biftekten yap pantolon. Tövbe tövbe. Ondan sonra helmet. Tamam. Şimdi ondan sonra gel bakalım. 3 tane almışız. Bir kırmızı elde ettik. Şimdi kaskı şuraya koy. Aynen. Boyalı değil kask yapacağız. Tamam.
Ceket de boyayak. Hop, aynen. Giy şunu. Hah, mis gibi oldu Steve'e bak. Canım benim. Tek tamam. Ne etraf karanlık oluyor. Karanlık oluyor. Biz o sırada şu elde edilen camları ver bize. Biz de şurayı biraz modifiye edelim. Şimdi bu taraftan gelecek saldırılara da bakmamız lazım. Aynen. Ay ben seni yemin ederim korkutuyor beni ya. Ama diye bir ses olabilir. Ah, bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar, başka bir bölümün de sonuna geldik. Gördüğünüz üzere evi modifiye ettik. Dışarı çıktık, etrafa baktık. Aha. Aha, bizim zombi arkadaş bakın. Bakın görüyorsunuz. Cahil olunca böyle oluyor. Oraya düştü neyse. Gördüğünüz üzere etrafı modifiye ettik. Evi modifiye ettik. İki tane oda yaptık. Sonra gözetleme yerleri yaptık. Bak şu cahili gözetliyoruz. Aha, aha, iskelet, iskelet, iskelet. Gel. Gel. Atla, atla, atla. Allah belanı versin seni. Sana ok mu atlıyorsun?
Ya cahil dur ya. Lan. Ver şunu ona. Allah belanı versin. Tamam. Şurada da bir tane. Şu cahil arkadaşımız kapıyı kıracak. Şşş. Allah belanı versin seni. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.